Beni ve meclis üyelerimi seçip bir Nisan şakası yapıp Nisan devrimini gerçekleştirelim.
Merhaba değerli izleyenler. Adalet Partisi Milas Belediye Başkan Adayı Salih Önel var yanımızda. Kendisi Atapark'ta vatandaşlar hem lokma ikramında bulundu hem de yapacağı projeler anlattı. Aslına bakarsanız tek kişilik miting diyebiliriz. Anlattı da anlattı. Vatandaşlar dinlediler. Hatta broşürler dağıttı. Kendisi yanımızda, bakalım miting nasıl geçmiş, neler söyleyecek. Efendim merhabalar.
Mitingimiz çok güzel geçti. Halkımıza 1994 ve 1999 yılları arasında Milas Belediyesi'ni yönettiğimiz zaman yaptıklarımızı anlattık. Neler yaptığımızı söyledik ve yaptıklarımızı kısaca sayacak olursak 94 yılında Milas Belediyesi'ni Cumhuriyet Halk Partisi'nden ve Feyzi Topuz'dan devraldık. Aldığımızda bir yığın borcu vardı Milas Belediyesi'nin. Bu borçların tamamını ödedik. Ayrıca içme suyu tesisatının tamamını değiştirdik. Bütün yolları ara sokaklara varana kadar sıcak asfalt yaptık. Daha sonra pazar içinde bulunan Pehlivanoğlu binasını yapıp Tansa olarak, Tanzim Satış Mağazası olarak hizmete açtık. Arkasından hemen ilerimizde bulunan Migros binasını, evlendirme salonunu biz yaptık. Hemen karşısında bulunan Nedime Beler Kız Öğrenci Yurtlarını biz ettik. Hemen arkamızda bulunan antik tiyatroyu yıllarca hiç yapılmayan bir hizmeti yaptık. Antik tiyatro yaptık. Kırcağız yolunda bulunan şişeleme fabrikasını Aska şirketine anlaşmalı olarak biz yaptırttık. Hemen ilerisinde bulunan gene mezbayı, soğuk hava depolarını biz yaptık. Hemen onun adliyenin arkasında bulunan atık su temellerini biz attık. Hemen tepede Sodra'da bulunan TOKİ'nin temellerini attık. Bunları yaparken bir yandan da belediyenin bütün borçlarını ödediğimiz gibi bu hizmetleri yaptık. Ayrıca bu hizmetleri yaparken de belediyede her kesimi faydalandırdık. Her zümrenin belediyesi oldu. Bugüne kadar belediyenin yaptıkları hizmetlerin yanında 1999 yılında tekrar Cumhuriyet Halk Partisi'ne devrederken Milas Belediyesi'ni kasasında işçi maaşları, memur maaşlarının tamamı ödenmiş olduğu halde Mayıs ayı emlak vergileri kasasına girerken bir de biz nakit 80 milyon 99 yılının parasıyla 80 milyon nakit parayla teslim ettik. Bunlar yaptıklarımız. Ne diyordu rahmetli Cumhurbaşkanım? Nerede kalmıştık diyerekten nerede kalmıştık diyorum ve Ali Doğan Serçek halamın oğlunun bıraktığı yerden hizmetlere devam etmek için halkımızdan 5 yıllığına yetki istiyorum. Ve onlardan diyorum ki gelin Nisan devrimini beraber yapalım. Sandıktan beni belediye başkanı olarak çıkarsınlar ve 1 Nisan şakası sansınlar diğerleri. Ancak belediyeyi bir zümreden alacağım, tüm Milas halkına vereceğim.
Tek kişilik dev miting nasıl geçti? Tek kişilik dev miting diyorlardı. Tek kişi olarak burada <clears throat>
Tek kişilik değil. Şu an yapmış olduğum tek kişilik bu mitingi yüzlerce insan dinledi.
İnsanlarımız neden korkuyor? Seçilemezse, diğer belediye başkanları seçilirse belediyeye gittiğimizde hizmet alamayız diye korkuyor. Oysa bütün parktaki insanlar dinledi. Resmi daireler dinledi. Lokma dağıttığım insanlar dinledi. Karşıdaki hemen hemen bütün o banktaki oturanlar dinledi. Belki benim mitingim Rüştü'nün veya Feyzi Topuz'un mitinglerinden daha kalabalık. Niye diyeceksiniz? Bende inanç var, onlarda bendeki inanç yok. Çünkü ben tek kişilik orduyum. Milas Belediyesi'nde tek kişi alacağımı sanıyorlar. Yanlış. Arkamda koskoca Milas halkı var. Milas halkıyla alacağım. Yaptığım hizmetleri saymaya kalkarsak yapacaklarımı kısacık özetleyeyim. Milas Parkı'nın adını Türkiye'nin en büyük ressamlarından biri var. Turan Erol. Ressam Turan Erol. Turan Erol Milas'ta yetişmiş, Hayıtlı Mahallesi'nde doğmuş. Ünlü Türkiye Cumhuriyeti sınırlarını aşmış büyük bir ressam. Adını Milas Parkı'nı vereceğim. Bir köşesinde Turan Erol'un ailesi izin verdiği takdirde resimlerini sergileyip Turan Erol'un kim olduğunu, Milas'a gelen yabancılar, ha Milas'tan ne büyük bir insan çıkmış desinler. Bu da yetmiyor. Milas'tan çıkan bir yığın şampiyonumuz var. Milli güreşçilerimiz, olimpiyat, dünya güreşçilerimiz var. Bunların başında Mehmet Güçlü, Hasan Ölmez, belediye zabıta personelimiz Erkan Uysal. Daha bunun gibi rahmetli Gençlik Spor Müdürümüz vardı, Mustafa Ali Ünlüsoy. Mustafa Ali Ünlüsoy demişken bir projesi vardı. Denizcik Göleti'nde bir spor kompleksi istiyordu. Ömrü yetmedi. Eğer ki halkım bana 5 yıl yetki verdiği takdirde halkıma Denizcik Göleti'nde bir kent lokantası açacağım. Etrafında yürüyüş yolları ve spor kompleksleri açacağım. Açtığım bu spor komplekslerini dünyanın bütün takımlarını bir yılın, bir aylığına, bir yılın birinde onlara bedavadan Milas'ta kamp yapma sağlattıracağım. Bunu yaptıktan sonra biz dünyanın bütün takımları Milas'a kamp yapmaya gelecek. Adına da Mustafa Ali Ünlüsoy tesisleri koyacağım. Ayrıca belediyenin bu şampiyonlarımızın kafa heykellerini açacağım kültür merkezi, Büyükşehir'in yaptığı kültür merkezinin haricinde önüne bir kültür merkezi yapıp hepsinin kafa heykellerini, madalyalarını, özgeçmişlerini sergileyeceğim. Ayrıca 30 yıl Milas'ı yönetip de bir kuruluşu orada, bir kuruluşu orada bir belediye istemiyorum. Öyle bir müthiş belediye binası yapacağım ki bütün belediye kurumları binanın içinde olacak. Ayrıca binaya personel sabah girerken parmak iziyle girecek, akşam çıkarken de parmak iziyle çıkacak. Herkes mesaisini o saatler içinde orada yapacak. Ayrıca Milas'ımızın ovasını imara kapatacağım. Sodranın üstünü imara açacağım.
Asla izin vermeyeceğiz. 4'le çarptığımızda 160 bin kişinin yaşayacağı bir şehir olacak. Ve bu şehirde yaşayan 160 bin kişi Milas pazarından alışveriş ettiğinde maydanozu bulursak 30 liraya 40 liraya yeriz. Ve içme suyunu da bu 160 bin kişiyle paylaşmak zorunda kalırız. Ancak bizim böyle bir niyetimiz yok. Çünkü kimseye bir niyet borcumuz yok.